Merhaba arkadaşlar. Bugün size dinozorlarımı tanıtacağım. Başlıyoruz. T-Rex ne yapıyorsun? Çak beşlik. Anne düştü. Özür dileyim. İyi, seni şöyle kaldırayım. Ben de yerime geçeyim. Piş. Piş. Uyan uyan uyan. Ana! Ne oldu bana? Kalk. Uyanmanız gerekiyor. Herkes uyansın. Ne oldu? Ana bir T-Rex daha. Öl, yedim onu. Artık canı yok. Diğerlerini kim yesin? Ben yiyeceğim. İkimizin canı çok acıktı. Yemek istiyorum. Ben de seni yemek istiyorum. Ne? Kaçın! Ah düştüm, kafam acıdı. Kafam. Sizi döveceğim. Isırdığım tat çok güzeldi. Isırdığım tat çok güzeldi. Ne? Ben de yemek istiyorum o zaman. Ham yam yam yedim bile. O salıncak bari yapayım yuppi. Siz kimsiniz benim arkadaşlarımı yiyorsunuz? Ben de sizi yiyeceğim. Burada arkadaş niye düşüyorsun? Kalksana. Burada T-Rex var. Ne T-Rex'i? Aa, böyle T-Rex mi olur? Aa, kafam gitti. Ben bununla bir daha kapışmam. Ama ben kapışırım. Ben kapışmam gerekiyor. Karşıma kim çıkacak? Tabii ki ben çıkacağım. Böyle minik şey mi olur? Şimdi kuyruğumla dişlerini kırarım. Kırdım bile. <laughs> Kaçın.
Eh, kim beni düşürdü? Kafam gitti. Ben düşürdüm kardeş. Ay. Ben bu kadar küçüğüm ki beni hiç kimse göremiyor. Bak. Sen kimsin? Ha, ben senin arkadaşınım. Benim gözlerim çok kırmızı. Çünkü ben bir kötü dinozorum. Ah, kolum sıkıştı. İyi. Düş. Düş diyorum. Düşmüyor. Galiba bu ölümsüz. Ne ölümsüzü? Hemen ölür bu. Çünkü çok minik. Bakın şimdi ya. Ya. Nyam nyam ısırdım nyam nyam. Çık dikenlerimi de batırdım. Bayıldı. Değil mi? Evet. Hmm. Ben herkesten daha güçlüyüm. T-Rex'i bile yendim. Kimse beni yenemez. T-Rex'i yendim T-Rex. Herkesi pençelerimle keserim. Çünkü ben bir dinozorum. Yuppi salıncak. Ham. Ah batırdı bizi. Eh. Batırdım bile. Şunu da çık. Yiyeyim şunu. Yam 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 ne güzel oldu, onu ağzıma atayım. Uam. Ne güzeldi. Ah düştüm. Dikenleri. Ben herkesten daha güçlüyüm. Sen ne bilirsin ne mi bilirsin? İyi. Herkes, ben güçlüyüm herkesten. Kuyruğum taştan. Dikenlerimi de batırayım. Batırdım. Şimdi kim kaldı? Şunların üçü. Yedi kişi kaldı bizde. Onlar da üç kişi kaldı. Şimdi ben onları yeneceğim. Aa, bu niye düşmüyor? Düşsene. Aa, düştü. Şimdi batırabilirim. Pompala. Yardım edin, böyle kaldım. Böyle olur şimdi sana. Fıçık. No. Ya ben en güçlü dinozorlardanım. Yuppi. Vurdum ona. Kaç kişi kaldı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz kaldı. Onları da birazcık döveyim. İyi. Yuppi. Kim beni düşürdü?
Sen düşürdün değil mi? Ben düşürdüm. Beni birisi batırmıştı zaten, ben yine uyandım. Çünkü ben bir ölümsüzüm. Kim beni öldürmüştü? He, şu öldürmüştü. Ben de onu yiyeyim. Şu kafamı çok oynattım. Gideyim bari. Ay benim kafam dönüyor. Neden dönüyor? Çünkü ben uçuyorum. Zehirliymiş. Burada askerlik mi olmuş? Ne olmuş? Herkes düşmüş aşağı. E ben mi düşürdüm? Neyse. Bu bayılmış, bu da bayılmış. Bunların hepsi bayılmış. Sadece üç ve dört kişi kalmış. Ben de onları düşüreyim bari ben kazanayım. Yuppi! Ağzımı atayım. Ham tuttum onu. Atayım mı seni? Atma. Atayım. Aa! Ee, canım bitti. Kalkamıyorum. Seni aş ayaklarımla yakalayacağım. Herkesi ben yenmek istiyorum. Hiç kimse burada kalmasın. Dinozorlardan tek ben yaşayacağım. Hiç kimse... Aa! Ana gök, gök yaş, gök taşı geliyor. Kaçsın herkes. Gök taşı. Ben... Aa! Aa! Ah! Aa! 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 Su da geliyor. Tek ben dayanabiliyorum. Arkadaşlar bitti. Like atmayı unutmayın. Abone. Ve görüşürüz. Bir de zil tuşuna basmayı unutmayın. Görüşürüz.